Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda halihazırda kurulu olan bitkili tankımla alakalı değil. Şöyle göstereyim. Yepyeni nano bir akvaryum kuracağız. İçerisindeki canlılar daha önce pek görmediğiniz türden pigme puffer. Yani namı diğer balon balığı. Tabii cüce balon. Oldukça küçük. En büyük halleri 1 santim kadarlar. Bunlar gerçek pigmeler. Kurulum aşamalarını diğer videodaki gibi yani işte bitkiyi koydum, şuraya değiştirdim tarzında değil de aşama aşama güncellemeleri size göstererek paylaşacağım. En sonunda da canlıları akvaryuma koyduktan sonra son görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Şimdi devam edelim. Kaba taslak şöyle bir tasarım oluşturdum. Sadece bitki ve kökler olacak. Şu en arkadaki kökün önünde iki tane taş var. Onların üzerinde bitki sarılı olduğu için. Bu low tech, yani düşük gereksinimli bir tank olarak tasarladım. Çok yüksek ışık ve karbondioksit gerektirecek bitkiler koymayacağım. Yani son hali böyle. Devamında su ekleyip filtreyi çalıştırıp ve daha sonra canlılar ekleyeceğiz. Tabii ki de yeni bir akvaryuma direkt canlı eklemiyoruz ama ben hali hazırda kurulu düzeni olan bir akvaryumdan su alacağım için yani oturmuş bakteri kültürlü bir su ekleyeceğim. Bu şekilde bir sorun olacağını sanmıyorum. Şimdi burada bir ara verelim. Devamını da sizlerle paylaşacağım. Evet, son durumu paylaşmak istedim. Suyu ekledikten sonra üzücü bir durum yaşadık. Bu bazalt kum Reeflowers'ın sanırım yıkanması gerekiyormuş. Ben yıkamadan ekledim. Bayağı bir toz duman oldu içerisi. Filtreyi çalıştırdım. Bu arada filtremiz Dopi'nin H80 modeli şelale filtre. Ben bunun içerisine, daha doğrusu kendi süngerinin önüne bir elyaf ve içerisine de seramik halka ekledim. Bu filtreyi ben uzun zaman kullandım başka akvaryumlarda da. Kendisini çok başarılı buluyorum. Akvaryumla alakalı bir de ortaya koyduğumuz bir kütük vardı. Bu da suya batmadı ne yazık ki. Onu da ben başka bir yerde suya ekledim. Şimdi suyun biraz durulmasını bekliyorum. Ben akvaryum suyundan ekledim buna. Yani oturmuş su. Bakalım, bekliyorum. Canları ekledikten sonra devam edeceğiz.
Tankımızın son durumunu sizlerle paylaşayım dedim. Evet, Pigme Puffer tankımızın son durumu. Kurulum yapıldı. Aradan birkaç gün geçtikten sonra video çekebiliyorum. Şu ortadaki kütük oturmamıştı. Su çekmemişti. Onu biraz sıkıştırdım. Biraz anubiasımız var. Biraz mosumuz var. Şöyle kolay bitkilerden seçtim. Çünkü buradaki ışık böyle aman aman olmayacak. Bir de karbondioksitle vesaire uğraşmak istemiyordum. Balıkların keyfi yerinde. Ya tür hakkında şunu söyleyebilirim. Pigmeler diğerlerine göre ufak canlılar ama davranışları, hareketleri falan böyle yani izlemeye değer canlılar gerçekten. Özellikle mesela salyangoz, adi salyangoz atıyorum ben yem olarak. Ona karşı vermiş oldukları tepki, böyle yemin etrafında geziyorlar, bekliyorlar, saldıracakları anları falan. Yani keyifli canlılar, tavsiye ederim, denenebilir. Tabii bulması biraz zor. Çünkü her yerde yok. Belki normal pufferlar var ama pigmeleri bulmak bir nebze daha zor. Şöyle göstereyim. Meraklı canlılar, yani sürekli keşifteler. İşte her dalın, kütüğün, bitkinin arasından geçiyorlar. Yani akvaryumda olabilecek her türlü harekete karşı duyarlılar böyle. Değişik karakterleri var. Bakın. Yani sanki o bitkiyi ilk defa görmüş gibi böyle ona odaklanıyor. Etrafında geziyor. Güzel, izlemesi zevkli, hoş canlılar. Bu tanka bir de bir albino cüce vatoz ekledim. Cüce vatoz ilk eklediğimde böyle bir meraklandılar, geldiler başına. Daha sonra bu bizim dengimiz değil deyip bıraktılar. Karışmıyorlar. Yani herhangi bir sorun olmuyor. Ki benim bunu aldığım yerde sivrisinek rasporalarla ve pigme çöpçülerle birlikte duruyorlardı ve herhangi bir sıkıntı çıkarmıyorlardı. Şöyle sizi biraz bu arkadaşlarla baş başa bırakayım. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet, ilk yemlememizi yaptık. Adi salyangoz buldum. Şu an bunları tamamen ağızlayacak kadar büyük değiller ama bakın. Odaklandı. Saldıracak yeri düşünüyor. Odaklandı.
Nereden saldırsam diye düşünüyor. Evet. Bu sırada aşağıdakiler saldırmaya devam ediyor. Yerde birkaç tane adi salyangoz var. Yapabilirsin dostum. Evet. Şu an burada kıyım var. Bakın saldırdı. Bu arkadaş neden yemedi bilmiyorum ama buradaki 3 tane baya baya saldırıyor. Meraklı canlılar. Ve salyangoz atılır atılmaz hemen toplandılar. Normalde kuru yeme böyle gelmiyorlar.